Bana yetmez yoksa. Dur şöyle çekeyim lan. Çok yakından çekeyim ha. Bu kağıt vereyim mi?
Geçmeye Tamam abi, şunu sarayım da.
Ulan arkadaş ne kadar masraflısın. Al al. Videom
Yok masraf diyeyim.
şey çekeceğim. Neyse sorun yok. <laughs> Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Adam ekmeği az mı vermiş lan? Ha tamam.
Ekmeği oldu.
Şunu da bir düzeltsene ya sana zahmet.
Ay biliyorum ama ne demek? Sonuçta iyiyse.
Hadi görüşürüz. Seviyorum seni. Allah'a emanet olun.
Ben de seni seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Ya toparlayayım gelirim.
Tamam, yok yok şaka yapayım. Ben sadece aracın oraya çok yuvar atıyorlar da.
Evet.
Orada başka yer yok, sıkıntı yok.
Orada çalışma var değil mi bir de?
He. <laughs> Haydi görüşürüz. Yarışmayı seyredeyim acık. Size Kayseri'den yarışma izledeyim. Gençler koşuyor. Şurada da Hacem'in bir tane bayrak almış eline. Bekliyor. Bunlar niye koşuyor acaba? Evet arkadaşlar çok yavaş koşuyor. Ulan bilsem ben de koşardım ha. Hiç haber de vermiyorlar. Bravo diyor. Sanki hızlı koşuyor da. Helal olsun dayıma bak. Helal olsun dayı. Üşürsünüz, üstünüze kalın şey giyin. Arkadaş ben montuna geziyorum. Donmuyorlar mı bunlar ya? Kamerayı görünce koşmaya başladılar canım. Ulan helal olsun dayı var ya. Tam benim idolümsün ha. Vallahi helal olsun maşallah. Üşüp ne etme bak. Helal olsun. Nereden koşuyorsun geliyorsun böyle ya? Hepsi, herkes de böyle koştuysan zaten. Bu da burnunun üstüne düşmüş herhalde. Bunlar da koşmayı bırakmış. Öbürü de ters koşuyor. Öbür tarafa koşuyor. Yönü şaşırtmış herhalde. Bunlar da dedikodu diyorlar. Ulan ben de mi koşsam şu ekmeği bırakıp? Şu adam da ters koşuyor.
Gel.
Bu ne koşusu abi? Bu ne koşusu?
Maraton, maraton, halk koşusu.
Halk koşusu ya. Haberimiz olsa biz de koşardık ya.
Ya olur biraz.
<laughs> Hadi kolay gelsin abi.
Olsa şuna göre giderdik.
Böyle koşarsam gülerler ya. <laughs> Bir maraton daha fazlası diyor. Koşuyor, milleti gaza getiriyorlar. Neyse. Ben de gideyim de çayımı içeyim. Koşmanın zamanı değil, acıktım. Oo. Herkese hayırlı pazarlar diliyoruz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizler için çekiyorum bu videoları. Bir like, ondan sonra bir de takip ederseniz. Yine yaklaştım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.